Gümrüklerde seyahat edenlerin dikkat etmesi gereken önemli konulardan biri, Avrupa Birliği'nin gümrük mevzuatıdır. AB gümrük kuralları, seyahat eden herkes için geçerlidir ve bu kurallara uyulmaması durumunda ciddi cezalarla karşılaşılabilir. Kontrollerde tespit edilen 10.000 euro üzerindeki paraların ve değerli eşyaların kaynağı sorgulanıyor ve bildirilmemesi halinde ciddi cezalara maruz kalınabiliyor. AB ülkelerine giriş yapanlar için altın ve gümüş gibi değerli metallerin 300 veya 430 euroyu aşması durumunda yazılı olarak bildirilmesi gerekiyor. Vergi miktarı ise ithal edilen malın değerine göre belirleniyor ve genellikle %17,5 oranında. Ancak bazı altınlar KDV'den muaf tutulabilir. Gümrüklerde belli bir miktarın üzerindeki paraların beyan edilmemesi durumunda paralara el konuluyor. Türkiye'den AB'ye seyahat ederken, kişisel kullanım için getirilen giysi ve çeyiz eşyalarında herhangi bir sınırlama bulunmamaktadır. Ancak ticari amaçla giysi ithal ederken gümrük vergisi ve diğer vergiler uygulanabilir. Avrupa Birliği ülkelerine seyahat eden yolcular, kişisel kullanım amaçlı belirli miktarlarda tütün ürünü getirebiliyorlar. Bu miktarlar 200 adet sigara, 50 adet yaprak sigara veya 250 gram pipo tütünü şeklinde belirlenmiş durumda. Hayvansal ürünlerin başında gelen peynir, AB ülkelerine sokulması yasaklanmıştır. Bu nedenle, yolcuların seyahatleri sırasında herhangi bir hayvansal ürün bulundurmaması önemlidir. Bal, sucuk ve pastırma gibi ürünler de giriş yasakları arasında yer almaktadır. Bununla birlikte, gümrükte hediyelik eşyaların da titizlikle kontrol edildiği unutulmamalıdır. Özellikle, zeytinyağı gibi ürünlerin getirilmesi de bazı durumlarda sorun yaratabilir. Deniz ve hava yoluyla seyahat edenler için değeri 430 euroya kadar olan ürünler gümrüksüz olarak getirilebiliyor. Ancak belirlenen değerlerin üzerindeki ürünlerin gümrükte beyan edilmesi önem taşıyor. Yolcular, seyahatleri sırasında kullanacakları miktarda ilacı yanlarında taşıyabiliyorlar. Ancak reçeteli ilaçlar için reçete örneğinin bulundurulması tavsiye ediliyor. AB yönetmeliğine göre, evcil hayvanların kuduz aşıları ve kimlik tanımlamalarının mikroçip veya dövme yapılmış olması gerekiyor. Türkiye'den AB'ye giriş yapacak evcil hayvanlar için ek kuduz titreme testi gerekiyor.